Evet arkadaşlar, merkezüstü Pazarcık'ta bir deprem yaşandı ülkemizde ve hepimizi üzüntüye vurdu. Vefat edenlere ve ölen vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin diyoruz.
Ha, tamam, gördüm.
Ailelerine ve tüm ülkemize başsağlığı diliyoruz. Bu anlamda ilçemizde tüm STK'ların katılımıyla bir yardım kampanyası başlatmış bulunmaktayız. Arkamızda da gördüğünüz gibi yerimiz, postanenin yanı, PTT'nin yanı, Naif Canan'ın binası. Yardım etmek isteyen vatandaşlarımıza seslenmek de istiyoruz. Bu bir yardımdır. Herkesin başına gelebilir. Bu sıkıntıyı, acıyı hem ortak olmak adına hem ortadan kaldırmak adına yardım talebinde bulunuyoruz. Vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Yardım etmek isteyen vatandaşlarımız olursa yardımlarını buraya getirebilirler. Özellikle ısınma ile ilgili taleplerimiz var. Battaniye ya da soba gibi, kışlık giysiler gibi, kuru gıda olabilir. Kimin elinden ne geliyorsa, nasıl bir yardım yapmak istiyorsa bu çağrıda burada STK'lar adına bulunuyoruz. Yardım bekliyoruz. En kısa sürede gelen yardımları gerekli olan yere, ihtiyaç duyulan yerlere sevk etmeye başlayacağız. Çağrımız budur ve tüm STK'lar adına bunu yapıyoruz. Şimdiden herkesten Allah razı olsun.